Peygamber şairi, sahabi şair Hassan bin Sabit'e telmih yapılıyor. Sen de Hassan bin Sabit gibi olmak iste- istiyorsan sen de Hazreti Peygamber'i öv.
O şerefe nail olmak istiyorsan
Elbette, elbette. Çünkü Allah övmüş. Allah'ın övdüğünü sen de öv. İlk e, şair sahabilerle başlayan peygamberi övmen naat geleneğinin ilk tuşlarından, adımlarından birisi Hazreti Hassan bin Sabit'tir.
eyvallah.
Medineli şair sahabidir. Ve hakkında hadis-i şerif vardır. Allah Hassan bin Sabit'i Cebrail'le teyit eder. Bu hadis. Düşün, ilhamı getiren.
Büyük bir şeref hocam.
Evet, evet.
Bir insan evladının ulaşması
Ve ey Hassan sen şiir oku, Cebrail seni teyit ediyor şeklinde yüzüne karşı da bunu söylemiş.
ne büyük müjde.
Evet, özellikle Arap edebiyatında muazzam yeri vardır Hassan bin Sabit'in. Kendisi biraz bizim Nef'iyi andırırcasına hücumu çok seviyor. Peygamberimize şiirle saldıran müşrik, putperest şairlere o saldırıyor.
Eyvallah.
Ve onları perişan ediyor. Bir gün Hazreti Peygamber kendisini hicveden Arap şairlerinden birinin bir beytini duyunca Hassan nerede gelsin de buna bir cevap versin. Hazreti Hassan bin Sabit'e haber gidiyor. Hemen geliyor tabii peygamberin huzuruna girerken şair ya, daha selam vermeden beyit okuya okuya giriyor. Şair bu işte. Okuduğu beyit şudur.
Mizaçla imtizac etmiş artık şiir.
Evet, evet. Peygamberin huzuruna girerken okuduğu beyit. Sizin düşmanlarınızı diliyle yere seren arslanı mı çağırdınız ey Allah'ın Resulü? Peygamberimiz tebessüm ediyor. Bakın ilginç. Niye böyle dedin demiyor. Demek ki şair övünebilir.
<laughs> Eyvallah.
Peygamber huzurunda.
Bizim şairler de cevazı buradan alıyorlar.
Tabii tabii peygamber huzurunda şair fahriye yapmıştır. Peygamberimiz yasaklamamıştır. Madem ki sadece şaire mahsus olmak üzere fahriye caizdir.
Şairane bir gururlanma.
Elbette. Hassan işte bu. Hassan olmak istersen Nebi-i Efham'ı metheyle diyor.